Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear oynayacağız. Şimdi ben Hasan bir konuş.
Ses. Ses.
B'ye girme, B'ye girme. A'ya girecektin. Bak beleş yeni oyun başlattım ya. Beleş iki üç saatte olacak ama neyse bir duraklatayım.
Oyunu bitirmeye çalışıyorum diyeceğim mi?
Evet, evet arkadaşlar, şimdi Hasan geliyor. Hasan bekle, çabuk gir, git, git onun oyun yerine.
Parti dört yüz altı yüz doksan dokuz yetmiş sekiz.
altı yüz kırk dokuz.
Evet.
altı yüz kırk dokuz.
altı yüz kırk dokuz.
altı yüz kırk dokuz.
altı yüz kırk dokuz yetmiş.
yetmiş sekiz. Heh, gir.
Kanka boyutunu açık mı?
Voice. Lan oyunda voice çek yok ya. Senin sesin geliyor, benim de geliyor. Hadi. Hazıra bas da girek.
Nereden gel nereden geliyor lan? Adı mı şey?
Burada mikrofon var. Mikrofondan giriyoruz. Videoyu başlatmış geçmiş bile. Hasan nereden başlayak? Hasan ya orası kapalı parkur. Kapalı ya.
Kaçıyor.
Gel şey yapak. Oyunu bit yok, onu da yapamayız. Oyunun sonu kapalı. Saklambaç oyna. Koca evde saklambaç yap. Gel. Hadi gel.
E, çatla uçaktan atlamak yasak.
Tamam. Ya Hasan senin de reklam girecek yerine var ya.
Ben benim iPhone böyle. iPhone bile değil. iPad.
E doğru. Lan niye marka veriyor?
Evet. He?
Niye marka veriyor? YouTube para isteyecek bizden.
Niye?
Lan şey oluyor. Şey yerine giriyor. Hadi ben saklanacağım.
Ücret, ücretsiz sana diyecekler.
Hasan ilk önce ben saklanacağım. Gel şuraya saklan. Gel şuraya saklan. Nereye sayacağını biliyorsun zaten.
İnsan bu arena zor olacak. O yüzden sen e, gördüğüm zaman vurunca tamam mı? Eğer vurursa kanka e, e, direkt sobelersin.
Sen beni... Tamam, beni, beni eğer yakalayıp vurmaya çalışırsan
Ama
Tamam hadi say. Sen görme diye ben oku değiştireceğim de yok değiştirmeyeyim.
Arkadaşlar sakın yorumlarda yerimi yazmayın. Sana demedim arkadaşlar. Ne desinler? Üst katta saklanıyor dediler. Ama yerimi söylediler. Hile değil mi bu? Hasan sen beni yakalamaya mı geliyorsun yoksa benim benim daha saklanmamı mı bekliyorsun?
Zıplıyorum şu an.
He, zıpla zıpla. Zıpla. Fareler yemesin de beni.
Çıktık o ekrandan ya.
Lan arkadaşlar tuvalette olduğumu yazmayın ya. Yazdılar. Tuvalette olduğumu yazdılar.
Canlı yayın mı lan manyak?
Canlı yayın açmıyorum. Ama neyse boş verin. Şaka yaptım Hasan.
Canlı, canlı yayın kim baktı?
Canlı ne alaka? <laughs> Canlı yayın chat'i diye bir şey yok. Yok.
Canlı yayın yazıyorlar.
Ben canlı yayında oluyorum. Ben canlı ben yayıncı mıyım? Tövbe tövbe.
Ben sana açsaydık belki canlı yayın yapsaydık. Annem net ben döverdi.
Net net seni döverdi ya. Sen senin abone ab, be, be, hele hele. Konuşamıyorum ki. Hasan çok saçma bir şey oldum az önce. Tuvalette sandviç oldum. Lan yerimi ifşa ettim. O zaman yer değiştireyim. Hasan şimdi seni hiç bulamayacağım bir yere saklanacağım var ya. Ne bağırıyorsun lan? Arkadaşlarımızın kulakları sağır oldu.
Kısınlar.
Ne?
Kısınlar da.
Neden? Sesimizi duymasınlar mı? Zaten sesimizi. Ananı satayım. Ne bağırıyorsun? Hayır, hayır lütfen. Ne oldu?
Ne bağırıyor?
Niye öylesine bağırıyorsun işte? Bağırıyorsun dedim. Ben Çince mi konuşuyorum? Şimdi kağıttan uçak oldum. Benim yerimi zaten gördün. Çok saçma bir yerde olmuştum kağıttan uçağı, değil mi?
Tuvalete olmuşsun.
Ya tuvalette değilim ki ben.
Oldu.
Yok, olmaya çalışıyorum. Heh, geldi doğru düzgün bir şey. Tamam, hazırım. Hadi aramaya başla. Hasan bu arada hile yapmak yok.
Üst katta.
Yani bas, bir objeye dönüşüp ismini saklamak diye bir şey yok.
Neden?
İşte hileye geçiyor. Ama neyse boş ver. Ben sessiz sessiz ben sessiz birisiyim. Sessiz sessiz takılırım.
Üst katta mısın?
Birazcık resim. Evet, üst kattayım, ne var? Lan yerimi ifşa ettim.
Üst kattayım lan. beş on tane yer var. Nereden bulayım seni?
Ne doğru.
Ben şuraya da bir kullanmaya çalışayım.
Şu an ben olduğum objeyi çizmeye çalışıyorum.
Aynen anında seni. Aha.
Beni kağıttan uçak mı oldu sandın lan?
Evet.
Sen sen üst kattasın.
Nerede götürüyor?
<laughs> Sonra gidiyor.
Geldi sandım.
Hızlı hızlı. Sobe sobe. <laughs> Ağlak ağlak. Ağlak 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 hadi. Hadi say hadi. Lan nasıl vurmayı beceriyorsun iki metre uzaktan? Nasıl iki metreden vurmayı beceriyorsun?
Yok.
Hadi say.
Ne kadar sayacağım? Bir.
Tamam. otuza kadar değilim. Ben tamam diyene kadar. Hadi.
İyi lan.
Ha, dur bir dakika. Hadi tamam, hazır. Hazırım.
Üst katta mı alt katta mı?
Alt kat. Yerimi ifşa ettim.
O yerde, o yerde işte.
Çatalım ben. Ben ben bir çatalım. Çatalım ben, çatalım.
Aynen kanka, çok güzel fark ettin de. Oradan uçacağın belli zaten. Ben o saatten zaten anında anam.
<laughs> Daha yeni mi fark ediyorsun hala? Hadi. Hadi ben sayacağım bu sefer.
İyi tamam lan.
Hadi say. Lan sana bakıyorum, yapma öyle. Sana bakıyorum. Yapma. Çevirdin beni.
İyi tamam.
Lan neredesin acaba?
Objeyi
Arkadaşlar lütfen ne yaptığımı söylemeyin.
aklımı seçeyim ben.
Objeni seç de niye? Ya şu an dikiliyor musun bir yerde?
Tamam. Bu ne oğlum? Oğlum o kadar kocamanım ki ne olduğumu göremiyorum.
Şu an rastgele sallayacağım, bebek oldu.
Kanka, kanka.
Kitap oldu.
Tamam ne oldu?
Kitap dedim mi kesin kitap olacak yani. Üst kata çıkacaksan çık ama. Ananı satayım. Üst kata mı çıkıyorsun? Bir sürü zıplama sesi duydum da o yüzden sordum.
Aynen.
Aa, fare sesleri duyuyor.
Hasan sen hasar yiyince bebeğe, bebeğe ne oldu biliyor musun? Bebek kırmızı oldu, düzeldi.
Hangi böyle?
Yanımdaki kafasında dondurma olan bebek. Çabuk saklan bak. Video beş milyon dakika olmuş. dokuz dakika olmuş da. Yani.
Tamam işte.
Orada uçak var. Nerede? Ben seni burada işte.
Ben de, ben burada uçuyorum.
Bunu neye dönüştün?
Evet. Evet. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bekle. Tamam. O zaman geri kalan şeyleri
Tamam. <laughs> Sen süt çocuğusun.
İstediğim abiye dönüşebilirim. Zaten cezanı çektim o sırada. Evet, şimdi ne yap?
Mutfaktasın.
Hayır.
İsmini görüyorum.
Bakma zaman lan.
Tamam bak.
Cürtü.
Kürtü. Bana merdivenden çıkma.
Neden?
Çıkma çıkma. <laughs> Sen senin yerini ifşa ediyorum. Farkında mısın? Benim aya uyumuş.
Artık artık bir şey yapamazsın. Hadi bakayım. Can seni.
<laughs> Sıçarım bacağına.
Ben öyle bir şey yapsam var ya. Neyse sen bir bak, zaten üst katta olduğumu söyleyeceğim her zaman.
Tamam. Değil, üst kattasın. Üst kattasın. Yatağın yanındasın. Üstündesin. Sana mı soracağım? Lan neye bak bakmadığımı. Ama neyse aramaya başlayayım.
Baba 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 daha olmadım ki.
Tamam ol.
Aa.
Selamünaleyküm. Baba. Geliyorum ben aramaya. Geldim ben aramaya. Canım sıkıldı. Hasan bence bir süre tutalım ya. İzlemezler. İzlemezler yok. Süre tutalım. Hasan ya da ben duraklatırım şeyleri. Üst katta bir anormallik olsun ki.
Allah seni.
Bir dakika. Ananı!
Hangi?
Gerçekten.
Ha, lan
Ya.
Hileye bak.
Ya alakası yok.
Çatal niye oluyorsun?
Bana ne?
Görünmez olmuşsun orada. Görünmez niye oluyor?
Ne görünmez oldum?
Olmuşsun.
He.
Neredesin?
Çatı olduğunu nereden biliyorsun?
Gördüm.
Orası.
Bana ne, ben senden önce yakaladım. Say. Konuşma say.
Öyle olmuş.
Tamam. Sana ayak seslerimden falan anlıyorsundur nerelere gittiğimi. Demirde vurma ayak sesi falan geliyor. Ananız.
İnşallah en araya gittiği gibi en güzel
Basma. Paslama. Çit olacağım. Çit. Çit olacağım. Çit olacağım. Ya da çatal olacağım. Kitap olayım. Kitap kitap. Kurt olayım. Kitap olayım. Süt olayım. Süt süt. Evet süt olayım. Tamam aramaya başla. Bulamayacak.
Evet.
Alt kattayım bu arada. Ben de zıpladım yanlışlıkla.
Oradaki neyse bunu göstereyim.
Mala bak, mala bak. Önümden geçti. Evet. Ha, niye önümden geçti dedim. Ne satayım? Dolap açıktı da sen fark etmedin galiba.
Oradaki simge neydi?
Ne simgesi?
Benim atlama sesim var.
Ne?
İnşallah benim atlama sesimdir. Sen, e, sen duymadın senin sesi, senin sesi, tabletin sesini açmışsın.
Ben, ben kendi tabletimden duyuyorum ki senin sesini.
Çünkü şimdi açtım.
Hadi ağlama.
Ağlama, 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 ağlama. Şimdi çok güzel bir şey oldu. Benim yerimi asla tahmin edemeyeceksin.
He ne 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 ne. Bakayım ki orada.
Hilebaza bak.
Şaka yapmışım şaka.
Hilebaza bak. Hilebaza bak. Ne oldum?
Şaka.
Nerede saklandım?
Şeydi. Ha e, o masa vardı ya mutfakta orada.
Ne demek orada? He, he, tamam anladım. Tamam. He, o zaman ben hazırım. Hazırım, hazırım, hazırım. Çatal bir çatal bir çatal ben çatal ben çatal ben.
Aynen çatal güzel. Oğlum çatal var diyorsun da a, senin şeyin nerede? Yani kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bir yere giderken sakın beni anında ebeleme.
Söyle. Niye? Oyunun amacı öyle.
Ben daha bir yere tırmanırsam ebeleyeceğim belli.
Küt oldum ben. Küt küt.
Küt mü? Küt mü oldun?
Evet küt oldum.
Küt mü? Küt mü?
Küt oldum. Küçük oldum. Şu an dolabın içinde kütük olarak saklanıyorum.
Vay be vay. Senin nerede olduğunu bilmiyorum. Böyle mi? Ya oğlum bak. Şu malları dövmek.
Ne yapıyorsun? Öldün mü? Ağlama. Ağlama oyna.
Ama tekrar bana da söylemiştin yedi oldu diye.
Ne? Arkadaşlar geldim hemen. Arkadaşım öldüğü için reklam izlettim.
Hani he.
Aslında ben oralarda değil. Onun yerimi görecek.
Gördüm ki.
Görmedi.
Evet. Ya görmedim.
Görmedim, görmedim.
Aa, oğlum doğru doğru tahmin ettim böyle he.
Ne?
Ben de bu sen.
<laughs> Ne alaka?
Yani.
Ananı
Bu ne lan?
Sıç altına sıç.
Oğlum keşke ha burada da olsaydı keşke ya.
Hasan sesimiz gelsin diye tableti yakınlaştırıyorum, sakın bakma. Yerime sakın bakma. Küçük bir aralık var, oradan da bakma. Şu an altın aldığını görüyorum bir tek.
Can, bir can inşallah bir gün can alırım ya. Ya.
Reklamlı alabilirsin bu arada. Hep kutu oldum. Bir kere de kutu olmayayım ya.
Aynen. Dursun. Ya. Ay, vallahi ben dayanamayacağım.
Mutfaktayım. Bir dolabın içindeyim.
Tamam.
Bariz bir şey oldu mu?
Burası nere abi?
Oraya giremiyorum.
Ah!
Lan ben hapseden çıkmışsın. Hile bu. Hile, hile, hile.
Oğlum.
Amanım, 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 amanım. Lan. Lan mala bak. Mala. Ağlama oyna. Hasan gülme krizine girdi. Hasan gülmekten ağlıyor şu anda.
Dalga mı geçiyorsunuz oğlum ya?
Evet.
Oradaki süpürgenin ben alın.
<laughs> Hadi sabret, yedi saniye kalmış.
Bir oynamam böyle bir şeyler ya.
Bir de ekstra süre yapacaktım sana.
Hızlı hızlı hızlı. Keşke abi mal olsaydı ya. Daha iyiydi.
Evet, doğru. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hadi bye bye.